Tabii biliyorsunuz bu koronavirüs nedeniyle çocuklara bugün izin verildi ama park bahçelerde bulunan özellikle oyuncak aletlerinin bakımları yapılmadı. Yani bir gün önceden dezenfekte edilmesi yapılması. Bu konuda görüşlerinizi alabilir miyim? Neler söyleyeceksiniz?
Yok, sağ olun.
Siz
Bir şey söylemeyeyim valla.
bu konuda yani mikrop en azından dezenfekte edilmesi gerek.
Valla konuşmaya geldim mi böyle yaptık şöyle yaptık hiçbir şey yapılmadı yani ne temizlik yapıldı ne bir şey yapıldı. Leş gibi şeyler yani. Bunlar bir ilaçlaması veya bir dezenfekte mi ne?
Dezenfekte.
Dezenfekte yapacaklardı, yapmadılar. Ama maalesef çocuklar da hepsi geliyor biniyor. Yani ileride bu çocuklar bir hasta olsa diyecekler biz yapmışız. Nasıl yapmışlar? Hiçbir şey yapılmadı. Vallahi leş gibi. Ne bakım yapıldı ne şey yapıldı.
Bu konuda neler söyleyeceksiniz siz?
Yapılması gerekirdi aslında. Çoluk çocuk bineceği kesindi bunlara.
Evet.
Kesindi. Yapacak bir şey yok. Ne yapabiliriz ki? Ona dolaştı. Bindirmedik. Kesinlikle bindirmedik.
Büyükler olarak birkaç şey söylemek ister misiniz?
Yani eğer dezenfekte edilmediyse tabii edilmiş olması gerekirdi. Kaldı ki biz Sümer Park'a da gittik. Sümer Park da kapalıydı yani içeriye de giremedik. Orada da belediyenin görevlileri almadılar. 4 saatlik bir şey var. Kapalı, kapalı dediğim gölge olan bir alan ve oraya da kimse giremiyor şu anda. Oradan buraya geldik. Burası da dediğiniz gibi ise iyi değil yani.
Evet. Teşekkür ederiz.
Valla bu konuda değil de aşağıdaki parkın kapalı olması rahatsız etti bizi. Bu ufak yerin açık olması iyi etmedi yani. Orası büyük olan yer açık olsa daha iyi olurdu. Çünkü çok kalabalık oldu insanlar.
Sümer Park diyor.
Büyük parkın açık olması daha iyi oldu.
Orası daha geniş aslında.
Bunlara pek dikkat etmedik yani biz dezenfekte edilip edilmedi.
Virüsler daha az çoğalabilir.
Ama doğru o da edilmemiş pek.
Yani bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Vallahi ne diyelim yani bunlar artık kendileri tedbirler alması lazım yani. O ki çocukları serbest bıraktıklarına göre bu iş yapmaları lazım.
Teşekkür ederim. Siz de çocuğunu getiren.
Ben çekmeseniz.
Ne yapacağız?
Yani siz çocukları getir.
Mesela çocuklar bugün tatil verdiler. Mesela veliler gelebilir sadece ve de parkları sizin dediğiniz gibi ilaçlayıp temizleyebilirlerdi. Her gün öbür günler çıkıyor. Çocuklar bir gün tatil veriliyor. Çocuklar çıktığı zaman ne için veli öbür kişiler sokağa çıkıyor? Madem böyle bir tehlike var.
Yani oyuncak aletlerinin bakımı konusunda, dezenfektasyonu konusunda neler söyleyeceksiniz?
Evet. Ha, ben onun konusunda <laughs> İlaçlayabilirlerdi, yapabilirlerdi, temizleyebilirlerdi. Parklar zaten çocuklar oynayacak. Düzen yapabilirlerdi yani belediye başkanı olarak yapabilirdi.